İddia şudur ki orada nüfusun yaklaşık yüzde kırkını teşkil eden Zeydilerin bir, tabii onun üzerinden gideceğiz ama cümlemi tamamlayayım.
Hocam Zeydi nedir onu bir söyler misin?
Zeydilerin bölgede etkin, yani bu iki bin on birden sonra başlayan süreçte etkin olma ihtimaline karşı e, bir askeri harekat. Ama bunun kılıfı da e, bu Zeydiler bir şekilde, döneceğim efendim, hemen döneceğim.
Hocam kim bu elemanlar? Lütfen.
Bu, bu, bu Zeydiler İran tarafından e, e, kışkırtılıyor veya himaye ediliyor.
Kışkırtılıyor.
Dolayısıyla harekatın Türkiye tarafından da açıklanan tarafı İran'a karşı, İran durdurmaya karşı bir harekat, nokta. Şimdi Zeydiler kimdir meselesine gelince tabii bunu e, belki birazcık daha erken bir dönemde e, İslam tarihine dönerek anlayabiliriz. E, bildiğimiz gibi veya herkesin bildiği veya çokça fazla konuşulduğu gibi e, Hazreti Peygamber'in hemen akabinde siyasi lider kim olacak ya da klasik ifadesiyle halife Emirül Müminin kim olacak tartışması başladıktan sonraki süreçte, ki bu hemen vefattan sonra başlayan ama yaklaşık otuz yıl kadar e, kapalı kalmış e, bir muhalefetin Hazreti Ali e, hilafeti zamanında e, ortaya çıkması ve hilafet konusunda Hazreti Ali'nin yanında yer alanlara Şii denilmiştir.
Bunlar Şiiliğin alt kolu mu?
Erhan sabret.
Şimdi hemen onu.
Hoca sözünü bitirsin, fırçalıyor. Bir de çok affedersiniz. İlk gün e, çok mesaj geliyor. Bazı yerlerde yayın bozukmuş. Sizin kanalı alamıyoruz diyorlar.
Normal yayın mı şey?
Bir uyarırsan bazı bölgelerde. Evet hocam affedersiniz.
E, bu e, süreç içerisinde tabii ki bir takım mitler, mitolojiler gelişti. Bunlara girmeyeceğiz. Sizin başka programlarınızda da bunları çok konuştunuz ama yani kastettiğim mit olarak değil, yani anlatılan işte Kerbela hadisesi, onun arkasından gelen belki e, peki tamam o zaman onları biliriz.
Ben mitlere falan girmem hiç. Başka yerle karıştırıyorsunuz. Hiç, hiç konuşmadık biz. Siz bazı yerlere katılıyorsunuz, onlarla karıştırıyorsunuz.
Evet.
Hiç konuşmadık.
<laughs> Doğal olarak bu e, imamet meselesi diye, Şia diye Ali taraftarlarının halifeliğin, emirül müminin, müminlerin emiri olma vasfının ve mutlak surette Hazreti Ali ve ondan gelen bizim tabirimizde Ehl-i Beyt'te olduğuna inananlara Şii deniliyor. Şiiler imamların sıralamasında aralarında bir ihtilaf yok. Fakat imam sayısında ihtilafa düştüler. İlk dört imamı mutlak imam kabul edenler Zeydilerdir. Dördüncü imamdan sonra yedinci imama kadar yine ittifakı sürdürüp devam edenler İsmaililerdir. on iki imamı benimseyip on ikinci imamın kaybolmuş, yeniden e, geri gelecek olan Mehdi olduğuna inananlar da İmamiye, yani İsna Aşiriye dediğimiz daha çok İran ve onun e, hinterlandındaki e, Şiilerdir.
Esna Aşariye, Esna, evet.
Dolayısıyla şimdi biz burada Zeydiler kimdir dediğimiz zaman e, Siz de aslında bir yazınızda yakın zamanda e, ifade etmiştiniz. E, oradan da referans alarak söyleyebiliriz ki çok erken olmasa bile Küfe'de, yani Hazreti Ali'nin e, yaşadığı ve şehit edildiği Küfe'de ortaya çıkmış bir e, siyasi hareket ve aynı zamanda itikadi ve belki de mezhebi bir hareket. E, erken dönemde e, yani önce Emeviler, arkasından da Abbasiler döneminde varlık e, gösteremediler. E, çeşitli e, şekillerde işkencelere maruz kaldılar, ka- öldürüldüler. Yani en azından liderleri, imamlık iddiasında bulunanlar e, bir kısmı İran tarafına kaçtı ama e, Hicri e, e, miladi dokuzuncu asırdan sonra bir kısmı da ki bu e, İmamiye'nin imam olarak kabul ettiği Ali el-Hadi'nin soyundan gelen Yahya el-Hadi ise Yemen taraflarına, yani bugünkü e, kargaşanın başladığı kabul edilen Sa'da taraflarına gelerek oraya yerleşiyor ve orada siyasi bir e, yapı oluşturmaya çalışıyor.
Bunlar şu anda Yemen'de mi sade?
Bunlar tabi Zeydilerin büyük bir çoğunluğu Yemen'de. Yalnız e, belki şöyle diyelim, e, birazcık Türkçe literatürde ve maalesef hatta Arapça literatürde bile fazla bahsedilmeyen bir husus var. Zeydiler geçmişte çok nüfuzlu ve hatta şeriflerin büyük bir çoğunluğu Zeydidir ve e, Kabe'de e, uzun yıllar on altıncı yüzyılın ortalarına kadar ezan Zeydi usulüne göre okunurdu.
Nasıl oluyor hocam?
İşte çünkü bunlar şey şerif şey, ezanın farkı sadece e, eşhedü en la ilahe illallah'tan sonra Ali Veliyullah, işte Zeyd Emirül Müminin gibi e, şeyi tamamlayan, evet, evet, evet yani e, şey kısmını tamamlayan, e, Zeyd'in imametini tamamlayan bir unsurla sadece o kadar bir fark var ama yani şerifler de uzun süre e, Zeydi e, mezhebine mensup idiler.
Hayır. O şekilde ezanın farkı nedir? Zeyd kısmı var, şu başka yerlerde de okunuyor o şekilde. Evet.
Ama şu anda büyük ölçüde e, yoğunluklu olarak e, Yemen'deler ve Yemen'in nüfus olarak tabii bu boy, maalesef İslam dünyası özellikle Yemen gibi geri kalmış ülkelerde veyahut da Afrika gibi Müslümanların yaşadığı yerlerdeki istatistikler çok net değil. Dolayısıyla bir karmaşa burada ama yüzde kırk oranında bir nüfusu te- temsil ediyor.
Osmanlılar da var mı?
Hocam Yemen Osmanlı'yken var tabii ki.
Zeyd. Hayır. İstanbul'da yahut Bursa'da.
Yok, hayır.
Bursa'da yok mu?
Hayır, hayır. Burada yani şöyle,
Hocam Zeydi dokumaları vardır. Çok güzeldir.
Bursa me,
Kemha.
Hoca bir şey yapar.
mezar mezar taşları var.
Hocam ne arar bizde Zeydi ya?
Onun merak ettim. Yani Bursa'da
hayır.
Sürgün gelmiş olabilir mi?
Hayır, şöyle yani bir mezar taşında Zeydi
olabilir mi? Mezar taşları var.
Yazmaz o, yazmaz o.
ifadesi veya Seyyid ifadesi olabilir.
Birkaç tane var.
Zeydi diye yazmaz.
Yani bunlar zaten Seyyid ve bizim Karacaahmet'e bile dolaştığımızda yüzlerce Seyyid isimli mezar taşına rastlamak mümkün.
Efendim Zeydiler bir yerde daha vardır. Hala yaşıyorlar. Ben gördüm şeyde. E, Hindistan'ın kuzeybatı e, bölgesiyle batı bölgesindeki fakir mihracelikler Zeydi'dir.